Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Ben bu sohbette sizlere şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ruhsal bir sıkıntı var. Yani sağlık problemi var. O da bipolar bozukluk. Bipolar bozukluk ile ilgili olarak şu konuya değineceğim. Bipolar bozukluk hastalarının dinlenilmesi lazım. Bir, serinin birinci sohbeti. Şimdi öncelikle konumuzun başlığından da anlayacağınız üzere bu kişiler, peki acaba sormak lazım, bipolar bozukluğa maruz kalıyorlar. Evet, bipolar bozukluk diye bir rahatsızlık var. Gerçekten de var. Ama bu rahatsızlığa maruz kalırken neden acaba maruz kalıyorlar? Hiç düşündük mü? Çünkü en büyük sebeplerinden birisi hiç şüphesiz psikolojik baskılar, psikolojik travmalar, bununla beraber korkular, kaygılar, nasıl söyleyeyim, insanın başına gelen istenmeyen durumlar psikolojik manada, işte travmalar yani kısacası. Bununla beraber birçok manada savaşlar olabilir, yangınlar olabilir, travma çeşitlerinden, amansız hastalık, yani bununla beraber yakınını kaybetme mesela, değil mi? Bunlar travmadır yani. Yani ve birçok manada insanların mesela şu an günümüzde çok ama çok üstünde durulması gereken hususiyetlerden birisi. Çünkü ben görüyorum, gördüğüm kadarıyla maalesef ki ama maalesef insanlarda, toplumda bir yalnızlık var. Yalnızlık algısı var. İnsanlar yalnızlaşıyor. Gün geçtikçe yalnızlaşıyor. Kabuğuna çekiliyor. Herkes rahatına düşkün olmaya çalışıyor. Kimse evinden çıkmak istemiyor. Yani her şeyi işte internet ortamında yapayım. İşte para gelsin benim ayağıma kadar bulsun. Yani ben çalışmadan para kazanayım. Güzel besleneyim, güzel yiyeyim, güzel ortamlara gideyim. Tatilimi yapayım, gezeyim, tozayım. Ama affedersiniz hiç alnımdan ter akmasın. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Anlatabiliyor muyum? Muhakkak surette çalışmanız gerekiyor. Tabii konumuz değil ama şunu da söylenilmesi gerekiyor. Travmaların en büyük sebeplerinden birisi de yalnızlık. Yani evet dedik ki acaba neden o insanlar yani psikolojik travma yaşıyorlar? Evet, yalnız kaldıklarından dolayı. Çok yalnızlar.
Ben de sizin gibiyim. Çok yalnızım ama her şeye rağmen yılmamaya çalışıyorum. Ayakta durmaya çalışıyorum. Hayata tutunmaya çalışıyorum. Yalnız kalacağız. Yalnızlık artık günümüzün fenomenlerinden birisi. Yani kabullenilmesi gereken en önemli etkenlerden birisi. Dolayısıyla bu kişiler travma terapisi adı altında dinlenilmesi gerekiyorlar. Yani bipolar hastalarının, dedim ya konunun başında da, dinlenilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar hem dinlenmesi hem de dinlenilmesi gerekiyor. Dinlenecekler. Depresyon dönemlerinde hiçbir şey yapmayacaklar. Oturduğu yerden kalkamıyor adam. Neden depresyona giriyor? Çünkü psikolojik travmada. Neden acaba bipolar bozukluk hastası oluyor? Çünkü depresyonda. Anlatabiliyor muyum? İşte ondan dolayı dinlenilmesi gerekiyor. İyi bir dinleyici bulmanız gerekiyor kendinize. Muhakkak surette iyi bir dinleyici. Bu sadece bipolar için geçerli değil. Borderline bozukluğa sahip olan insanlar da dinleyici bulmaları lazım. Yalnızsınız biliyorum ama her şeye rağmen ümit var. Yalnızlığa çare olacak sözler var arkadaşlar. İlham veren sözler var. Henrik Ibsen diye bir şahıs var. İsveçli yazar. Diyor ki dünyanın en güçlü insanı en çok yalnız kalabilendir diyor. Yalnız kalmak insanı güçlü kılar. Yalnız kaldığı zaman insan kendi düşünceleriyle baş başa kalıyor ve sakin düşünüyor. Ve kendi ruhunu dinliyor. Hele geceleri yalnız kaldığı zaman, o kış gecelerinde. Gerçi şu an kışta değiliz ama her şeye rağmen ne yapmamız gerekiyor? Yalnızlığa alışacağız. Bununla beraber başımıza her an her şey gelebilir. Depremler olabilir, yangınlar olabilir, afetler olabilir, yakınlarımızı kaybedebiliriz. Bir şeye fazla bağlanmayacağız. Dolayısıyla biraz da yani inançtan destek almamız gerekiyor. Din üzerinden destek almamız gerekiyor ki ve böylece ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi biraz daha eğitim haline getirmemiz gerekiyor. Eğitmemiz gerekiyor yalnızlık konusunda, travmalar konusunda. Kendi kendimize yapabiliyorsak travma terapisini kendimiz yapmamız gerekiyor. Eğer ki terapistlere gidecek kadar zengin değilsek, maddi durumumuz el vermiyorsa. Ama ben elimden geldiği kadar kanalımda sizlere ilerleyen sohbetlerimde bir aksilik olmazsa Allah'tan ben şöyle bir karar aldım. Travma terapi yöntemleri ile ilgili videolar paylaşmaya çalışacağım. Evet, şu an toplumumuz büyük bir travmada. Çok büyük travmalar yaşıyoruz. 2019 yılında Covid-19 vakası, bununla beraber 2023 yılında depremler, 6 Şubat depremleri, bununla beraber 2000 işte 25 yılının biliyorsunuz Ocak ayında o Bolu'daki malum yangın faciası, yani insanların çok ciddi manada travmalarına sebep oldu. Travmalarının kalkışmasına sebep oldu. Kalkmasına ve şimdi de savaş, maalesef günümüzde savaşlar da çoğalıyor. Savaş olan bir ülkede olmasak bile orada yani sonuçta birisi komşumuz bildiğiniz gibi. Dolayısıyla onların o iki devletin savaşmasından insanlar etkilenebiliyor. Acaba biz de mi gireceğiz? Böyle mi olacak? Şöyle mi olacak? Ben de karar aldım ki diyeceğim ki bundan sonra çok zor durumda, psikolojik açıdan sıkıntısı olan insanlara biraz daha kanalımda travma terapisi, yani biraz daha yani işte dertleriyle paylaşabilme manasında videolarımın altına yorum bırakırsanız, yani bu da hatırlatıcı olarak söylemem gerekiyor herhalde. Yani ona göre o konularla ilgili videolar çekeceğim. Bir aksilik olmazsa. Ama şunu da söyleyeyim. Bipolar bozukluk hastalarının muhakkak ama muhakkak dinlenilmesi lazım arkadaşlar. Bu adamların, bu kişilerin dinlenmesi ve de dinlenilmesi lazım. Birileri tarafından dinlenilmesi lazım. Ve gerekiyorsa gözyaşını dökerek, rahatlayarak katarsis, biliyorsunuz arınma demek, kendini temizleme demek, dertlerden sıyrılmak demek yapması gerekiyor ki biraz kendi kendine ne yapsın? Zihinsel olarak bazı şeyleri anlamlandırabilsin. Çünkü travma terapisi demek zihinsel açıdan bazı şeyleri anlamlandırma demektir. Karışık bir kafayı, zihni tekrar yeniden anlamlandırmak ve yani oradaki bilişsel davranışçı terapi, şefkat odaklı terapi, diyalektik davranışçı terapi, kişiler arası terapi, bununla beraber bilişsel terapi, bilişsel davranışçı terapi farklı, davranışçı terapi farklı, bilişsel dert terapi farklı arkadaşlar. Bununla beraber maruz bırakma terapisi, değil mi? Bu tür terapilerden ne yapması lazım? Elde yani kendi kendine yapabiliyorsa yapması, yapamıyorsa da bir şekilde bazı şeyleri anlamlandırması, yani şöyle söyleyeyim, destek alması gerekiyor. Ya da destek alamıyorsa da kendi kendine bir şeyleri anlamlandırması gerekiyor zihninde. Çünkü şu an anlamsız bir dünyada yaşıyor gibi görünüyoruz. Halbuki bazı şeyleri anlamlandırmaya ipin bir noktasından başlarsak, ipin bir ucundan tutarsak o ipin ucu her zaman bize doğru çektikçe gelecektir. Adeta bu ipin ucundan tutulan, hani uçurtmanın ipin ucundan tutarsınız ya, çektikçe uçurtma size doğru uçmaya başlar. Onun gibi siz kendinize doğru çektikçe o uçurmada bir aksilik olmazsa size doğru gelecektir arkadaşlar. Tekrar söylemem gerekirse bipolar hastalarının dinlenmesi, dinlenmesinden ziyade dinlenilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu adamları dinleyin arkadaşlar. Yakınınızda, çevrenizde bipolar rahatsızlığı olan insanlar varsa muhakkak ki ama muhakkak bu adamları dinleyin. Bu bayanları, bu Abilerimi veya ablalarımı neyse kardeşlerimi dinleyin. Dertlerine ortak olun. Ama hiçbir zaman da onları dışlamayın arkadaşlar. Dışlamayın. Dışlamayın. Onlara karşı yapıcı bir dille, elinizden geldiği kadar onlara sevgiyle, saygıyla ve hürmetle muamele edin arkadaşlar. Hürmetle. Anlatabiliyor muyum? Çünkü onlar dinlenilmek istiyorlar. Dertlerini dökmek istiyorlar. Siz ona yaklaşırsanız o da size açılacaktır ve böylece dertler paylaştıkça azalacaktır. Ama ben kanalımda bir aksilik olmazsa, sizden gelen yorumlara bağlı olarak bir aksilik olmazsa terapi yöntemleriyle ilgili olarak, çünkü travma terapisi konusunda da az buçuk kendimi biraz şey yapmak manasında olmasın, geliştirmiş birisi olarak, yani biraz deneyi, travma, tekrar söylüyorum, terapist değilim ama kendi imkanlarımla çalışıp kendi kendini geliştirmeye çalışan birisiyim. Ondan dolayı elimden geldiği kadar terapi yöntemiyle, terapi yollarıyla, travma terapisi, maruz bırakma terapisi, diyalektik davranışçı terapi, şefkat odaklı terapi, ya bütün çoğu terapi konularında elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ama her ne olursa olsun bipolar bozukluk hastalarının dinlenilmesi lazım arkadaşlar. Bu adamlar kendilerini dinleyen birilerini arıyorlar. Konacak bir dal arıyorlar arkadaşlar. Siz o dallardan birisi olun. Hem siz mutlu olursunuz hem de onlar mutlu olur. Başka sohbetlerimde, başka buluşmalarımda tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.